Selam arkadaşlar, hepiniz bir Royale videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçenlerde oyuna 16 level geldi. Benim elimde de ender kart vardı. Mini Pekka'ya basayım dedim. Bari maxlansın dedim. Videoda beraber basalım hep beraber. Sonra birkaç maç atalım. Şöyle basalım, 16 level olsun. Oo, güzelmiş lan max yazısı falan. Diğer elit de güzel ama bu daha hoş duruyor. Hemen o level de atlamışız lan. 66 level aldık. Dur sandık da açalım. Bakalım neler verecek. Bir şampiyon falan patlatır mısın? Hadi. Lan hiçbir sik vermedi ya. Neyse hemen ilk maçımıza geçelim. Evet, Frax geldi karşımıza. Frax 12. 16 level mini Pekka iyiymiş. Direkt atalım hatta ya, kesin şunu. Bakalım sağlam vuruyor zaten. Kule vurması lazım. O öyle daha iyi anlaşır. Daha iyi anlaşır ne ya? Anlaşılır. Geç attım biraz ama olsun. Cellat evrimi çok önemli bu destede. Oo. Mega Şövalye son alt level. Nane yedik. Şöyle yapalım. Tamam o atlasın, sıkıntı. Eyvah. Çok hasar yiyeceğiz. Of, bu da 16 levelmiş. Abi adam bütün kartlar 16 levelmiş. Ben ne yapayım ki? Çok hasar yedik ya. Bayağı hasar yedik. Alev topunu da atıyor. Orospu dur. Senin iksirin bol mu amına? Tamam. Atla bakayım. Bir daha özelliği basalım. Ölsün erkenden şu. Tamam. Kule bayağı vurur bu arada. Haydut atacak büyük ihtimal ama atmadı lan. Kardeşim bir iksirin bitmiyor mu senin ya? Allah Allah. Sürekli bir şey atıyor. Orospu gibi. Tamam. Kes şunu. Şöyle kar topunu atalım. Geç kaldı o da. Ya da atmaya üşendi. Bakayım. Oo, fena vuruyor. Bir tane vur lan. Lah be. Direkt cellatla başlayalım. Evrim dönsün. Eyvah. Şöyle yapacağız. Tamam, ikisi de donsun aynı anda. Öldürür de mi onu? Tamam öldü, çok iyi. İyi ki kar topunu atmamışız orada. Gereksiz iksir. Bir şey atabilir mi? Yo. Biz koç binicisi atalım. Ne atabilir? Mega şövalye maksimum. Tamam. Onu attı. Oo, bunun iksiri sınırsız galiba ama. Bilmiyorum, ben anlamadım. %100 atlayacak mısın lan? Dur, yetişir misin? Tamam. Atlasın, sıkıntı yok. Bizimki de atlayacak. Boşa özellik bastı orada. Şöyle kar topunu atsam. Önüne herhangi bir şey atabilir mi? Atmadı. Oo, Mega Şövalyesi varmış şöyle. Abi niye herkes Mega Şövalye kullanıyor? Ben anlamadım ki. Bak Mega Şövalye benim de main destem. Ana destem. Mega Şövalye kullanıyorum genelde. Ama herkes kullanıyor. Mini Pekka'ya atalım şu 16 level, bakalım başa çıkabilecek mi Mini Pekka şeyle. Neydi lan o kartın ismi?
Tamam. Atlayacak değil mi? Oo, atlamadı, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Öndeyiz bir de. Bayağı bir fark atmışız kulede. Tamam. Ya da basmayalım ya. Ölsün o, sıkıntı yok. Direkt ana kuleye yürür bu sefer. Ana kule diyorum. Kuleye yürür. Atalım. Şey atabilir, Dart Goblin diyeceğim de. Neyse bu da olur. Bombacı. O %100 atlayacak. Tamam, o kule gitti. Tamam, çok da vuramadı bu arada. Hatta hiç mi vuramadı? Yanlış mı hatırlıyorum ben? 3592 değil mi? Yani 3592 değil mi diyeceğim? Neyse. Şöyle varil atsam mı? Yok ya da. Bekledim biraz, o da bir şey atmıyor şu anlık. 2x'e girmesini mi bekliyor acaba? Neyse bu site'ı atalım biz. Ben böyle bir dakika daha savunursam kuleyi alırım zaten, bitiyor maç. Hatta bıraktım maçı. Bıraktı. Neyse. Evet, ikinci rakibimiz Elias geldi karşımıza. Direkt Varil'le başlayalım. Varil'le galiba güçleştirme almıştı aynen. Bir saniye geç mi? Ha bak orada durdu, gördünüz mü? Ondan dolayı galiba. Atınca direkt hareket ediyordu, şimdi durdu. Neyse. Boss site'ı atalım şöyle. Koç birincisini atsam mı? Yoksa sağ taraftan mı yollasam? Aa, sağ taraftan atarım. Tamam, o zaten oraya doğru görmez. Gitmez. Tamam. Çok oraya atlarsın değil mi? Tamam. Ondan kurtuldu, sıkıntı yok. Cellat'la tutarız onu, sıkıntı yok. Onu görür mü? Gördü ya. Neyse ellemeyeceğim hiç. Şöyle cellat'ı atalım. Evrimiz dönsün. Oo, bir şey deneyeceğim. Gider misin? Gitmedi. Ana kuleye doğru gider mi diye düşündüm de. Çok ortalatmış. Neyse tamam. O vurmaz diye düşünüyorum ama heh. Çok iyi. Şöyle mini pekka'ya atalım. 16 level kullanalım birazcık. Sarmaşı atsam mı? Oy, bir şey atabilir mi lan? Gerçi atar. Mızrakları var doğru. Hiç ellemeyeceğim o yüzden. Onu keser rahat bir şekilde bakalım.
Atsam.
Aynen. Aynen. Kulübe atabilirim maksimum. Özelliği bas. Tamam. O gider oraya her türlü ya. Değil mi? Oo, evrimli valkür de var. Bunda çekme hasarı 5.5'ten 5.0'a mı neymiş? Yanlış hatırlamıyorsam. Eyvah. Ulan hiç vurmasın lan. Aa, vurdu. Bu hiç iyi olmadı. Mini Pekka'ya atalım. Geriye düştük bu de. Tamam. Oo, sarmaşık. Tamam, bu çok iyi oldu. Hoş. Hadi. Ya git artık kardeşim ya. Allah Allah. Tamam, çok iyi. Boss site'ı atalım şöyle. Koç birincisini atacağım. Tamam.
Artık öl geber git ya. Vallahi. Neyse, o soldan bayağı vurmuş. Solu siklemedik ama soldan duvar yıkıcıları hep yedirmiş. Tamam. Şöyle yapalım. İkisi ona tam değer mi lan? Of, çok iyi. İşte bu. Tam bir daha hayut atabilir ama bu sefer bu şey atabilirim. Dur şöyle yapalım. Tamam. Şey atmayacağım. Koç bincisine. Yoksa kulübe atıyor. Çok rahat savunuyor. Hoş. Hadi. Tam kulübe de elinden çıktı. Aa, keşke basmasaydım özelliği. Abi ben bunu nasıl yakalayacağım ki? Oy, hadi. Patlat. Çok iyi. Önde miyiz? Öndeyiz. Bu iyi oldu işte. Mini Pekka'yı atalım şöyle. Yok, bize şey yedirmeye çalışıyor ama. Bombacıyı atalım bu sefer de. Çünkü bombacı onu keser. Aslanım benim be. Nereye vuruyorsun? Gerizekalı cellat. Şöyle çektirsek mi? Yok. Şey atalım. Koç bincisini atalım. Şeye basar aynen. Hiçbir sike olmaz. Kar topu. Oş. Aldım artık, aldım, bırak. İyi oyundu. Daha neyi savunuyorsun kardeşim? Mini Pekka de iş yaptı. 16 level olması hoştu. Şurada da bir tane sandığımız var. Ondan ne verecek? 3 yıldız emoji. Ha, şifacı verdi. Evet arkadaşlar, Mini Pekka'yı bugün 16 level yaptık. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.